Gecenin görünümü her zaman çok güzel olur. Özellikle ay yoksa. Çünkü ay olduğu zaman bazı yıldızların ışığını perdeler ve çok bariz olanlar dışında diğerleri kaybolur. Bugün size çıplak gözle görebileceğimiz gezegenler ile astroloji haritasındaki gezegenlerin konumları hakkında bilgi vermek istiyorum. Bunlar birbirlerine nasıl uyumlu? Yani biz astronomik gözlemi nasıl astrolojik haritaya uyguluyoruz? Bakın, 18 Şubat 2020 saat sabah 3.55. 18 Şubat 2020 sabah 3.55. Ufuk çizgisi şu. Haritadaki ufuk çizgisi budur. Şurası yükselen burç. Daha önceki filmde, videoda anlatmıştım. Bu da ufuk çizgisi. Güneş buradan doğar. Bütün güneş sistemi gezegenleri buradan doğar. Bu rotayı izleyerek tekrar ufuktan tek tek batarlar ve bu döngü devam eder. Bu şekilde. Ama kendi hızları farklı olduğu için birbirlerini geçerler ya da geri kalırlar. Şimdi onu gerçek birebir gibi nasıl gözlemleyeceğimizi size göstereceğim. Yalnız kullandığımız program maalesef İngilizce. Onun için East yani Doğu, Güneydoğu, Güney, Güneybatı, pardon, Güneybatı ve Batı olarak lütfen aklınızda tutmaya çalışın. Ben gene aralarda söyleyeceğim. Evet. Şimdi bakın, ufuk çizgisinden birazdan şuradan doğacak olan ilk gezegen nedir? Ay'dır. Arkasından Mars gelecek ilerleyen dakikalarda. Arkasından Jüpiter doğacak. Arkasından Satürn gelecek. Arkasından da Güneş doğacak. Güneş doğduğu zaman önceden doğmuş olan gezegenlerin Mars, Jüpiter ve Satürn'ü ışığını gölgeleyecek ve kaybedecek. Onları gözden kaybedeceğiz. Ama ayın ışığını gizleyemez.
Güneşten sonra ne doğacak? Merkür'ü, sonra da Venüs. İsterseniz bunun bir animasyon gibi astrolojik açıdan izleyelim. Nasıl? Astrolojik haritasıyla izleyelim daha doğrusu. Nasıl görülür? 4 dakikada bir. Şimdi ilerletiyorum. Ay doğdu. Arkasından Mars ufukta gözüktü ve yükselmeye başladı. Yüzümüz güneye dönük olarak bakıyoruz her zaman. Arkamızda kuzey yıldızı var. Ensemizde ve yukarıda diyelim. Şimdi ufuk çizgisinden sol tarafta, yani doğudan Jüpiter doğuyor. Ay yükselmeye devam ediyor. Tekrar sıradaki geliyor. Satürn geliyor. O da yükseliyor. Bakın dikkat edin, bu sırada Ay bayağı yükseldi. Satürn görünüyor. Mars kırmızı röfle verir. Jüpiter çok parlaktır. Beyaz bir ışığı vardır. Çok uzakta olmasına rağmen en büyük gaz gezegenidir. Arkasından en büyük gaz gezegeni olan Satürn gelir. Satürn ise sarı röfle verir. Yalnız Venüs Güneş'e en yakın gezegen olmamasına rağmen Güneş'ten ve Ay'dan sonra gece karanlığında görebildiğimiz en parlak gezegendir. Ondan sonra Jüpiter gelir. Yani sırasıyla Güneş, Ay, Venüs, Jüpiter gelirler parlaklık olarak. Evet, arkasından da Güneş doğacak ve Güneş doğmasıyla bu üç gezegenimiz Mars, Jüpiter ve Satürn ortadan kaybolacaklar ama Ay'ı göreceğiz. Birazdan animasyonda göstereceğim. Arkasından Merkür'ü doğar ama Merkür'ü her zaman Güneş'e çok yakın olduğu için çok nadir gözükür. Onun ne zaman görüleceğini astronomlar hesaplarlar ve bize bildirirler. O sırada güzel bir teleskopla Merkür'ü görmek mümkün olur. İtiraf edeyim, ben bugüne kadar hiç görmek nasip olmadı. Çok da üzerinde duymadım diyebilirim. Ve en sonunda da Venüs gelir. Tabii Merkür ve Venüs'ün doğduğunu Güneş ufuk çizgisinin üzerinde olduğu için, bu bölümde olduğu için doğuşunu seyredemeyiz. Şimdi bu doğuşları sırasıyla burada şey yapacağız.
Bakın. Önce Ay şuradan doğdu. Arkasından ne geliyor? Mars gelecek. Mars hemen şu, kırmızı. Arkasından hangisi geliyor? Jüpiter. Durdurayım veya devam etsin. Ve güneş aydınlanıyor. Bakın şu manzara o kadar güzel ki. Bunu siz de sabah eğer saat 7 civarlarında, 7'den az önce 6.30-7 arasında bakarsanız şu günlerde bunları görmek mümkün olacak. Ay, Mars, Jüpiter ve Satürn. Ay, Mars, Jüpiter ve Satürn. Şimdi arkadan ne geliyor? Güneş geliyor. Şunu biraz geri alırsak, yani şu görünüm şöyle aslında. Daha güneş doğmamış. Ay tam yukarıya çok yakın, tam yükselmemiş. Güneş geliyor. Güneşten önce onun nuru geliyor. Bazıları ışığı der. O da olur, o da olur. Nasıl uygun görürseniz ezoterik bakış açısıyla nurdur. Güneş yükselecek ve bu üç gezegen kaybolacak. Şimdi bakalım. Bakın buradaki gitti. Mars da gitti. Jüpiter de gitti ve Güneş doğdu. Arkasından gelen Merkür ile Venüs'ü artık görmek mümkün değil. Güneş doğdu. 8:55. Evet, şu durumu canlandırıyor. Güneş burada. Ayı görelim. Ay da burada. Güneş, Ay. Güneş ve Ay. Diğer bütün küçük gezegenler kaybolmuş durumda. Devam etsin. Venüs de doğuyor ama Venüs'ü göremiyoruz maalesef. Evet. Devam ediyor. Ve Ay batışa geçiyor. Saat kaç? 12, gündüz 12.09 civarlarında. Evet, o civarda Ay ufuk çizgisinden batışa geçiyor. Bakalım bizim şeyimizde nasıl? Ayın batışını izleyelim. Hızlandırayım.
<clears throat> 12.33 12.33. Demek ki ufuk çizgisini şu alt sınır olarak kabul ediyor. Belli bir yükseklikte şu yüksekliği kabul ediyor ufuk çizgisinin sanıyorum. Tabi bu arada Mars da battı. Arkasından Jüpiter geriliyor. Onun görmek mümkün değil. O çünkü güneşin şeyi devam ediyor. Güneş batmaya devam ediyor. Güneş yükseldi ve iniyor. Gün akıyor. Saat 16.43, 45, 17. Evet, tam şu civarlardayız. 18, 23, 18, 30. Evet. 18, 23, 18, 33 neredeyse birbirine çok yakın. Merkür'ü demek ki şuralarda. Bakın Merkür'ü çok yakın ona. Venüs de nerede? Şuralarda bir yerde. Venüs. Şöyle koyarsak. Şimdi Güneş battıktan sonra ne olacak? Etraf kararmaya başlayacak ve Venüs ortaya çıkacak. Bunun güzel çıkışını izleyelim. Bakın şuralara bakın. Bak şuradaymış. Çok güzel. Venüs ortaya çıkıyor ve sonra da o da batışa geçiyor. Bunlar tekrar dönecek. 19'unda yukarı çıkacaklar. Devam edebiliriz. Hop. Ayın 19'u oldu. Tekrar bu sefer de Mars önde doğacak. Hadi ona bakalım. Şunu 19 yapalım. 19 saat 3 diyelim. Ve tabii doğuya bakacağız bu sefer. Mars önde gelecek. Aydan önce Mars. Hop. Mars. Bu değil. Mars tamam buymuş. Arkasından da Ay geliyor. Şeye bakalım. Önce Mars, sonra Ay doğuyor. Yani ayın 19'unda. Devam ederse Arkasından Jüpiter doğdu. Şimdi Satürn geldi. Bakın burada Satürn. Şimdi Güneş geliyor. Evet, Güneş doğdu. Hemen arkasından Merkür'ü doğdu ama göremedik. Arkasından Venüs doğuyordur. Saat 9.07. Evet, ben biraz önde gitmişim. Ve Güneş yükseliyor. Arkadaşlar, umarım bu canlandırmadan faydalanmışsınızdır. Sorularınız olursa lütfen iletin. Diğer tanıtım videolarında görüşmek üzere. Hürmetler.